Aragaz Haber.
Yurt ve dünya ekonomisindeki son gelişmeleri almak üzere ekonomist ve finans danışmanı Profesör Doktor Eşber Siftah hocamız şu an stüdyomuzda. Hocam hoş geldiniz.
Eşber Hoca günaydın.
Günaydın gadanızı alırım gobeller ya, ne yapıyorsunuz, neredesiniz kardeş? Hani radyoyu böyle açarsın da en sevdiğin şarkı böyle bitmek üzeredir kardeşim. Böyle bir üzülürsün yani böyle. Dünya ekonomisi de var ya kardeş, aynen böyle. Böyle tam toparlayacakken bir yerde böyle patlama çatlama oluyor, hop dünya ekonomisi patlıyor ya.
Eşber hocam peki e, neden böyle oluyor?
Kardeşim o F E D başkanı var ya, Yellen var ya, araştırdım. O karı kardeş gusül abdesti almıyor ya. Ya cennet geziyor hep o yüzden ya.
Bu söylediğinizin mantığı var mı?
Öyle deme kardeşim, cennet adamın bereketi olmaz kardeş. Bak o Yellen'e var ya kaç kere söyledim kızım dedim bak. Haftada bir yıkanıyorsun kızım olmuyor dedim. Her gün bir gusül abdesti al, bereketin kaçmasın dedim. Yok abi ya, ya karı dinlemiyor kardeşim ya. Ha mesela bak kardeş, Barack Obama'nın her işi rast gidiyor. Niye? O çocuk kardeş her sabah kalkıyor güzel. Gusülünü alıyor kardeş ya.
Hocam hiç bilimsel değil bu söyledikleriniz ama ya.
Evet hocam. Mesela Bursa. O ne durumda?
Borsayı sordun değil mi Araboğlu?
Evet hocam.
Bilimsel açıkla dedin değil mi kardeşim?
Evet hocam.
Ey peki kardeşim. Bak kardeş dinle burayı o zaman. Bak söyleyeyim bak. Bak bu BIST yüz endeksi ilk seansı yüzde bir virgül yirmi beş oranında yükseliş. iki virgül dört yüz yedi milyon T L işlem hacmiyle tamamladı kardeş. İlk seans bankacılık endeksi yüzde bir virgül otuz, sanayi endeksi ise yüzde bir virgül doksan altı oranında yükselişle kapandı ya. Anladınız mı la göbeller?
Vallahi ben bir şey anlamadım Eşber hocam.
Ben de bir şey anlamadım ya.
Oğlum o zaman niye soruyorsunuz ya? O zaman niye soruyorsun kardeşim bilimsel diye ya? La ya burada bir restoran restoran falan varsa kardeş bir Nescafe üçü bir arada söyleyin de içecek la şöyle sabah sabah şifadır üçü bir arada kardeşim. Hiç ikramınız yok mu? Ne biçim adamlarsınız ya siz ya?
Aragaz sabah haberleri sona erdi.